Evet dostlarım, herkese sevgiler, saygılar. Ne? Yıkandınız mı? Evet dostlarım, Golden evladımız cıbı cıbı oldu. Onu güzel bir yıkadım, tertemiz yaptım. Şimdi mis gibi oldu. Evlat, bak kulağın ilişiyor artık. Sıpa seni. Ne? <laughs> Bak mis gibi oldun lan, tertemiz oldun. Serseri. Ağzını yediğim. <laughs> Hiç sallanma. Her yeri bir çamur ettin. Eşşoğlu eşek. Ne? Sıpa. Sıpa seni. Ama iyi oldu. Bak tertemiz oldun. Vallahi kusura bakma, iç dışı yıkama 100 lira. 100 lira alayım bakayım. Hey. Şşt, bana bak bana. Borcun 100 lira. Alayım parayı. Serseri. <laughs> Bulut. Sen neredesin? Evet dostlarım, Bulut da yıkandı. Bulut, senden de 100 lira alacağım. Kusura bakma. Yıkama 100 lira. Ne? Bulut. <laughs> 100 lira alayım Bulut. Ne? Nasıl param yok ya? Bana ne? O kadar uğraştım sizi burada yıkadım ben. Tertemiz mis gibi yaptım sizi. Allah Allah. Emeğe saygı biraz ya. Bak kulüpleri yıkadım, tertemiz yaptım, ilaç yaptım. Sizleri yıkadım. Sıpalar sizi. Eşşoğlu eşekler. <laughs> Sıpa seni. Kaldın. Sende para yok. Bulut'ta da para yok. Ne yapacağım ben? Kimden para alacağım? Ama olmaz ki böyle ya. Benim paramı verin ya. Ne? Ben paramı istiyorum. Bana ne? Ben paramı istiyorum. Sıpalar sizi. Eşşoğlu eşekler. <laughs> Ağzını yediklerim sizi. Ulan size canım feda canım. Eşşoğlu eşekler. Bulut ben gidiyorum. Kızmadın değil mi bana? Ama sen kızdın bana yıkadın diye. Bulut. Yavrum mecburum yıkamaya. Hem hava sıcak hem çok kirlisin. Yıkamak zorundaydım. Lütfen bakma öyle. Sıpa. Golden. Ama yıkamak zorundaydım. Çok kirliydin. Kızma bana ne olur. Tamam. Seviyorum sizleri. Bak kulübe tertemiz oldu. Mamalarınız var. Bu kulübe yıkandı. Kocaman bahçeniz var. Bak mis gibi tertemiz suyunuz var. Burada yedek sularınız var. Sıpalar sizi. Eşşoğlu eşekler. Her şeyiniz var. Daha ne istiyorsunuz? Sıpalar.